Evet, merhabalar. Bugün sabah erken değil, öyle başlamadım. Ee, önceki videomda toprağın sesi gelmemişti, kaydedemedik. Bu arada ondan öncesi şimdi iyi bir giriş yapamadım. Daha ikonik bir giriş gelecek yakında. Buluruz. Toprağın sesi gelmemişti önceki videoda. Ve hani konuşamıyorduk. Şimdi toprağı direkt evime çağırdım. Yanımda oynayacak.
Hello guys.
Ee, şimdi Fall Guys yapıyoruz. Bu arada yani çok oyun şansımız yok ama yapabiliriz sizin için. BlueStacks'ten yani belki oğlum içecek var, ne yapıyorsun? <laughs> Top sünger oynuyor ya. Yani Fortnite oynayabiliriz, Fall Guys oynayabiliriz, Among Us oynayabiliriz.
FIFA'da oynayabiliriz arkadaşlar.
FIFA da oynayabiliriz.
P E S de olur. İstediğiniz olur.
Ya istediğinizi yazın. Yüklerim ben yani inşallah. Şu anda Fall Guys oynuyoruz. Fortnite gelir değil mi?
Gelir. Rahat.
Bugün gelir mi? Gelmez. Bugün Fall Guys çekeriz. Belki sıkışmazsak, planımız olursa Fortnite'ı da, ama onu yarına bırakalım. O zaman evet, başlayalım.
Başlıyor muyuz? Let's go team. Evet, let's go team.
Haydi. Bu arada videoya yaklaşık, yani yeni başladığımız için biraz kısıtlı.
Evet.
beş like falan gelirse, beş like bu arada. beş like gelirse video, videoya yeni Fall Guys videosu çekecek. Böyle biz şey tipler değiliz. iki saat video çekip saçma sapan yapan değiliz. Biraz ara, güzel videolar çekeceğiz. Ee, her beş like, iki videoda beş like olursa sonraki videolar on like'da çekilir artık. yirmi, otuz, kırk, yüze kadar gider.
Falan filan öyle gider arkadaşlar.
Aynen. Bu arada toprak. Büyük ihtimal yenildim. Çok sevmediğim bir parkur bu.
İşte sen bir ezik olduğun için. You are a motherfucker.
Haydi ya. Ha?
Evet, kazanacağız.
Hiç. Oh, lan başladı.
Başladı lan.
Ben de diyorum konuşmaktan. Orada çok konuşan bir tip değilim. Heves arkadaşlar hepsi bunlar.
Bu arada ben bir videoya bakıyorum, sesim çok ince geliyor. Aslında kalın. Anlamıyorum ben bu ses, ses, ses olayını. Neyse. Bir ara düzeltiriz. Ya da bu sesle devam ederiz. Şu anda sesimi ben de bilmiyorum ama şu anda bayağı zorlanıyorum. Çünkü her yere abi atlayarak geliyorum.
Aga.
Toprak, ben senden önde miyim?
Evet. Ben bir yere atla bir yere uçtum. Aa. Sakın sakın. Aferin. Helal olsun sana. Helal olsun bana.
Hayır.
Helal olsun.
Aga!
Aga hayır.
Nasıl düştün? Toprağı izliyoruz. Toprak.
Normalde ben bu arada çok iyiyim. Emir'den daha iyiyim. Emir bir kasa geldi. Baba Pro.
Bu Toprak'tan bir tık daha kötüyüm. O eskiden oyunu parayla aldığı için.
Acı. Aa.
Toprak hadi.
Güzel. Kolay.
Kanka kırk bir kişi var.
Ya geçti kanka.
Şimdi ayıp olmasın ama otuz bir kişi var yani. Ayıp olmasın diyecektim. Tamam, bitti.
No.
yirmi yedi kişi kaldı. Geçmesi gereken gayet iyi. Hadi abi. Şurada ben bu arada şu morda atlamayınca ölüyor. Bak bu adam mesela düşmedi. Ha, bu adamlar bekliyor. Keşke ben de bekleseydim. Ha.
Bu, bu.
Bulut emoji yapmayı biliyor musun?
Bu noob'ları bekliyorum. Noob'ları bekliyorum.
Emojiyi nasıl yapıldığını biliyor musun? Bak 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 yapıyorum onu.
Ha?
Canım çekti. Lan beş saniye kaldı. Hı. Noob'lar gitsin de.
Ne?
Bu arada daha az kişi kalacağız. Daha iyi. Bitiremedi çoğu kişi. Şuradan nasıl eğleniyorlar ben anlamıyorum ya. Yetmiyor beynim vallahi.
Kolay olacak.
İnşallah. Bu arada isterseniz aspirin videoları gelebilir. Hani GoPro var mıydı?
Var.
Ama o şu anda pek planımızda değil. Belki sonra. Belki hiç. Haydi bakalım. Bu arada hani bizim tek bir amacımız yok. Hani bir sürü amaçlarımız var. Yani çok fazla oyun oynarsak çok karışır. Mesela Hugola gibi. Hugola'dan nasıl örnek veriyorum ama neyse. Yani bir tık oyunlarımız var. O oyunlardan yararlanacağız.
Neyse. Devam.
Bu ak akılda tutma oyunu ve benim muz, elma, muz, el, elma, muz, elma, muz.
Muz.
Ama elma muz ben ezberledim.
Ha.
Elma muz.
Allah.
Ne diyor?
Ya ama ben bunu
Elma buradayım. Toprak oraya muz. Buraya. Toprak beynine ya.
geldim geldim.
Karpuz e, buldum. Bekle tekrar gösterir misin canım benim? Heh, karpuzu. Tamam karpuz. Erik. Bekle lan. Elma. Karpuz.
Emir nereye? Emir! Ya Emir senin satıcılığını ben ya.
Kanka. Senin aklın.
Kanka.
Ben akılda tutuyorum. Dut, portakal, karpuz. Oha. Muz, dut, portakal, karpuz. Muz, dut, portakal, karpuz, muz, dut, portakal, karpuz, dut, portakal, karpuz, muz. Ah. Ama muz yani göstermiyor ki. Neyi seçeceğim? Bekle. Tamam.
Ay Emir seni izliyorum ben.
Tamam. Elendin değil mi lan?
Ya kanka bu, bu harita çıkması çok üzücü oldu.
Biliyorum biliyorum. Akıl oyunu.
Ha.
Ha, çok komik. Evet. <laughs> Toprak seni göremiyorum neredesin? <laughs> Ara sıra espriler yapıyorum arkadaşlar. Sinirimi bozuldu.
Ben buna sinir oluyorum.
<laughs> Neyse hadi. Aa, fırlatan toplar.
Aa kolay.
Kolay. Toprak neredesin? Seni göremiyorum. Aa doğru, sen eğlenmişsin.
Ya kanka.
Ne bileyim, çok komik. Oğlum burada A D ile mi oynamalıyım? W S ile mi? Anlamıyorum ben. Dördüyle de oynuyorum. Çok şey yani. Klavyeleri ezberledim de elim kayıyor. Çok stresliyim. Sesime bakar, sakın bakmayın. Sesime bakmayın. Sakın bakmayın sesime. Çünkü ben stresli bir adamım. Ama ben stresli bir adam olmayı sevmem. Bundan ben stressiz bir adam olmak istiyorum. Ve çok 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 çabuk eğleniyorlar. Tamam. Bu arada çok sağda kaldım. Bir şey olabilir. Ama bu bomba hep buraya geliyor ve evet. Bir de ya bir yere atıyor. Hayır yani garip de hani şu. Sağ sol sağa atıyor ve hep öyle devam ediyor. Ama şimdi ezberlemesi kolay. Mesela şurada kalırsan sana çarpmaz.
Bak abi hiç gelmiyor. Yakınından geçiyor bak. Am! Lan! Sonuçta eğlendim.
Aga be. Aga be mi?
Hayır. Çıkalım.
Evet. Neyse. Tekrar girelim şimdi.
Aynen. Of ya, sonuncu elenmek en sinir olduğum şey.
Benim de. Evet. Hazır verin diyeceksin.
Yes. Bekle. Şunu almam az kaldı. Hadi.
Hı hı.
Ve ready. Haydi bakalım. Çok sinir oluyorum. Sonuncu eleniyorum.
Evet, ben de onlara sinir oluyorum.
Sonuncu kişi bir kişi elenecek diyorum, gidip ben eleniyorum ya.
Harbi.
Sağ sol sağ dedim, orada kaldım. Çarptım ama. Nazar değil. Kesin nazar. Haydi.
Oh yeah.
Ya.
Aha.
Galiba ilk roundda yüzde doksan bu veriliyordu. yüzde yüz herhalde. Artık ben bunu iyileştim çünkü hep bu çıkıyor. Aynen.
Kolay olacak.
Kolay olacak. Yani ilk tur olduğu için kolay olacak. kırk bir kişi yani kanka.
kırk iki.
Doğru. Kolay yani. kırk bir ilk round elenen var ama yani ben elenmem.
Ben de.
Düşersin kalkarsın. Bin kez düşsen bile elenmezsin.
Aynen.
Bunlar enayi gibi on milyon kez düşüyor.
Gelmiyor.
Gitmiyor. Ne yapayım, biz mi yettirelim?
Allah! Allah kahretmesin.
Düştün değil mi lan?
Çok yanlış bir şey yaptım.
Senin yanlış yapmadığın bir şey yok.
Ya bırak.
Toprak sen neredesin? Aa, arkamdaydın. Doğru.
Yes, okay, let's go.
Ay, üçüncü bitirdim.
Evet. Ben de
Ben o zıplama olayını bilmiyordum.
ben dokuzuncu bitirdim.
Şu sağ tıkla zıplıyorsun ya. Onu ben bilmiyordum. Mesela bir sarı yerden geçiyorsun atlıyor. Ben onu bilmiyordum ya.
Okay.
Haydi bakalım. Ay, ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Beyler ya.
Haydi bakalım. Burada Toprak su içmeye gitti. Nerede diye sorarsanız su içmeye gitti. Ve başlayalım. Ve bunlar bitirmeyecek herhalde. Düşmeyin yani. Burada da düşmezsiniz ya. İlk tur. Yok abi. Heh, geldi Toprak.
on saniye.
Haydi. sekiz. Oha lan. Ve.
Hı.
Ve.
Bak.
Zaten bu noob'lar bizle oynamasın. Ya bak. Sana diyeyim mi? Şu skin alan biri eğlenmemeli. Bak şu skin alan biri eğlenmemeli.
Ve elendim.
Kaç yıldır oyun oynuyorsun kanka yani. Eğlenmemelisin. Şu noob'lar eğlenmeli.
Elenmedik.
Hayır onu demiyorum. Onun yanındaki. Evet. Şuradaki elendi. Bıyıklı bıyıklı.
Ben de elenmemiş gözüküyorum.
Ama artık elendi.
Hayır elenmedim.
Hayır hayır. Oğlum bıyıklı benle de aynısı.
Okey ha okey. Aa!
Aa en iyisi.
Aman!
En iyisi oğlum.
Ya bir tur olsa okey de yani iki tur. Birazcık bana göre sinir bozucu yani.
Bir de nerede biteceğini bilmiyorsun ya. Tek o sıkıntı.
Aynen aynen.
Ama ben sadece bitiyorum. Bitiriyorum. Yapılır yapılır. Elenmem. Bu hızlandırmalar çok iyi.
Ya ama en arkada başlamak da acayip sinir bozucu bir şey yani ya. Ya bağıracağım.
Ben birinciyim lan bebeler.
Allahu Ekber Allah.
Aa vallahi birinciyim.
Allahu Ekber diyorum kanka. Mbappe. Hızlı çalımları güçlü çalımları iyidir Mbappe'nin. Messi uzattıktan sonra benim için pek bir anlamı olmaz.
Lan düştüm.
Mbappe. Lan. Bu arada hızlı diye Mbappe diyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Yoksa o olaydan yani biz de şikayetçiyiz.
Ne?
Bir kez adam olsun, yirmi üç yaşındayken onun dört balonları vardı.
Aynen.
Mbappe'nin sıfır.
Aynısını diyecektim sen dedin.
Çünkü bizim düşünce tarzımız aynı.
Evet de. Hocam yani. Aa Emir dur önümdesin.
Evet önündeyim kanka çünkü çok iyi gidiyorum.
Allahu Ekber. Bismillah. Allah. Allah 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 Allah.
Çok iyi gidiyorum bu arada ben.
Ben de hemen arkandayım.
Yani kime göre neye göre Toprak.
Hemen arkandayım.
Lan.
Lan ama şu barajlara takılmasak okey de yani.
Sen benim önümde misin?
Hayır arkandayım. Lan.
Daha hiç kimse bitirememiş.
Ha.
Evet.
Doğru lan.
Hiç yani sıfır.
Ha, bitirdim. Üçüncü bitirdim.
Allah. Bitirdim okey. Ben de altıncı, yedinci bitirdim.
Güzel güzel.
Kolay. <laughs>
Sen altıncı bitirdin. Senin arkandan bir kişi geldi.
Tamam.
Sen altı ben üç.
Ben bir tane balon yiyeceğim.
Bu arada hızlanmalar çok iyi. Bu arada ben şurada takılmıyorum. Bonbonlar yani. Thor'un çekici gibi.
Bring me Thanos.
Çok ballıyım, hiç takılmadım. Evet. İnşallah şampuan, şampuanlığa yükseliriz ya.
Şampuan, <laughs> şampiyonlar.
Türkçe şampiyonluğa yükseliriz.
Şampuan.
Haydi bakalım. Futbol hiç gelmedi ya bana.
Futbol gelmesin, farklı takımda olur sonra Allah'ım.
Futbol
Survivor okey, ben bunda baba proyum.
Ya eğlendim sonuncu. Bu benim kabusum.
<laughs> Evet, nasıl kabus?
Ben nasıl kabus?
Kab Neydi lan o kabus?
Kabus, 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 kabus.
Kabus. Nasıl, nasıl kabusun oluyor senin?
Şimdi dokuzuncuda eğlendim ya.
Şimdi baba pro dokuzuncu değil mi?
Önceki turdan.
Bak biliyorum. I want to find into slime. Öyle yazıyordu, öyle okudum.
<laughs> Bana ne ya?
Ha ha woman. Atıl atıl birader. Nasıl olsa kazanacağız.
Bize işlemez oğlum.
Şimdi böyle ilk de eğleniyormuşum ne gülerdim.
Bu arada ben çok streslendim. Çok streslendim.
Oo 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 game game game. Oo o Allahu Ekber.
Çok streslendim, bana çok zor geliyor.
Hani o bir tane üçgen gibi bir şey var ya, onun boşluğu benim kafamın oradan geçti.
Ya yürü git.
Vallahi.
Lan! Hayır, eğlendim.
Bak.
İlk eğlenirim.
Aga be. Ne senin için şampiyon. Senin için şampiyon.
Orada atlamasaydın keşke yani.
Niye?
Ortaya atladım. Keşke o zaman orada ortaya geliyordu. Şu an
Ee, ne sandın? Allahu Ekber. Ah Allah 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 Allah.
geçebilirsin toprak.
O o o o sakin. Sakin gençler. Hayır, son kişi eğlendim, ben eğlenmek istemiyorum. Beni izliyorum şu an.
Evet.
Baba Pro iki. Hocam. Hayır. Yes.
Çok iyi.
Let's okay let's okay let's go.
Çok iyi. Hadi bakalım. Bu turda geç.
Okay.
Haydi. Yakında ne gelsin bu arada yazın yani. İlk Fortnite mı? Hani.
Ne?
Chat'e diyorum.
İlk Fortnite mı? Fall Guys mı? Among Us mı? Onları diyorum. Bunu yaptık. Tekrar da yapabiliriz.
Hayır kolay.
Bakalım.
Flamingo.
Ya oğlum. Orada atlamasaydım keşke. Belki sonradan da eğlenceli.
Beni izle ya.
Seni izliyorum oğlum.
Aferin.
Bak abi taktiğimi dinle. Bodozlamada alma.
Mbappe. Mbappe. Ben de atlıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bak iyi izle. Kylian Mbappe. Bilerek ölüyorum bu arada. Hiçbir şey olmuyor.
Biliyorum çünkü daha ilerlenmedi bile.
Bak bak. Bak. Bu golü. Ay. Ay lan.
Ay.
Oha, adamlara yol açtım bildiğin.
Bayağı gitti. Şu öne atla.
Ben biraz arkada duracağım. Şimdi itmeyin. Ben bunları iteceğim.
Git.
İtmeye çalışıyorum. Ha, vurdum.
O boşluğa gelenler.
Hocam. Burada tek iten ben miyim? Hı.
Evet kanka.
Oha. Aha. Bitti.
Bitti, çok iyi.
Bitti. Bitti. Let's go.
Let's go.
Let's go final.
Şimdi final. Hatır, Toprak bu arada bir ara kupaya değmişti ve kazanamamıştı değil mi?
Evet çok taç.
Değmemiş miydin sen orada?
Ne demiştim? Son anda kaybetmiştim.
Değmiştin. Kupayı deyince mi kazanıyorsun?
Hayır, taç demiştim. Bu arada yine aynı aynı map gelecek ihtimalle finalde. Aa dur, Survivor şey de gelebilir. Aha ben bu tam taşın altına değmişim. Allah kahretmesin ya. Neyse bu biraz daha kolay.
Herhalde, evet. Bombalara takılmazsın diye düşünüyorum. Bombaları var. Yani kaçarsın. Bu arada böyle sağ soldaysan böyle çok kişi nereye gidiyorsa oraya git, tamam mı?
Aha. Oh yeah.
Haydi. Ay Toprak niye sonuncusun?
Ya sakin ol, kazanacağız ya. Birazcık abimler soğukkanlılığı var. Çok soğukkanlıyım.
Evet kanka bak.
Ay.
Hadi Toprak, güveniyorum sana.
Senin için kazanacağım.
Hadi.
Senin için kazanacağım. Hayır. Uh.
Sen böyle topları düşersen ama.
Senin için kazan Allah.
Kaç. Oy helal.
Senin için. Bu Emir için. Emir. Ay!
<laughs>
Ben benim, ben benim, lan benim, lan benim ya.
Kupaya değmiyorsun, oraya gidiyorsun. <laughs> Abi sondu.
Ay.
İyi aksiyon yaşadık abi. Kupayı deyince mi oluyor yoksa oraya gidince mi?
Allah'ım ya. Deyince, deyince ben gelemedim.
Q diyor. Aha bir şey kazandım.
Aferin. Oh yeah.
Oh yeah. O zaman yakında görüşürüz.
Yakında görüşürüz beyler.
Yakında daha ikonik bir girişle size
Ve daha iyi videolarla.
evet daha iyi videolarla yapın. İstediğiniz videoyu yapacağız. O zaman şimdilik hepinize iyi bakın.
Görüşürüz.